Ama Mustafa abi lütfen şunları kes ya.
Adem Bey kesemedik işte.
Şuraya baksana. Abi şu güzelliğe baksana. Hem de kaç dörtlü çotanak var. Hem de bu şey değil mi? Yağlı fındık.
Evet, Giresun yağlı.
Giresun yağlısı. Abi şu eski dalı aslında kesmen lazımdı ama sen e, olayın e,
Şu, şunda da var.
biz e, fındığında değiliz Mustafa Yavuz.
Ya biz ağacın yetişmesindeyiz.
Bak gel buraya. E, sen e, kaç gün önce e, besleme yaptın?
Yaklaşık on gün önce.
Bak yeni yeni filizler, yeni yeni yapraklar burada e, gelmeye baş.
İşte bak şurada mor mor.
Şu. Evet. Bakın e, bu evet mor yaprak gelişme evresinde.
Şunlar
Burada da fındık var beyefendi bak.
olacak yani fındık.
Evet.
Şimdi şunlar da hep dediğin gibi.
Evet baksana şu. Evet. İşte bu benim size izah ettiğim nokta bak mor.
Sen de hep kötü havada geliyorsun Adem Bey ya. Şöyle bir iyi bir iyi bir havada gelmiyorsun buraya.
Kıymetli dostlar, bugün yine ben e, Mustafa Bey'in e, bahçesini zira, e, ziyaret edeyim dedim. Şu anda e, Mustafa abimiz burası e, kireçli bir topraktı. E, geldik. E, tabii bu yıl Mustafa abimiz pek e, besleme yapamamış.
Yok, diğerine bakacağız şimdi Adem Bey.
He?
Bir diğer tarafa da bir bakalım, ondan sonra yorum yap sen.
Tamam. Diğer bahçeye de gidiyor. Bak Mustafa abi şu var ya abi. Bak şu gitmiş artık, bunu boş ver. Şuralarda makasla bunu terbiyeyle, anladın?
Anladım.
En azından şu lider dal olarak kalsın.
Onu büyütelim. Evet.
Anladın?
Ondan çıkartacaklarımız var daha içlerinden. Evet. Şunlar temizlik yaptılar, kazmalar falan bedenlere gelmiş. Burası nasıl Halil İbrahim Bey?
Vallahi e,
Şartlar oluşunca çılgına dönüyor işte.
Mustafa abi organik maddesi çok eksik. Bu üstlerin organik maddesini hazırlıyoruz. İşte olanlar işte bak al sana.
Evet. Hazırladık, veremedik işte Adem Bey, biliyorsun, görüyorsun.
Bir bu bu kadar olur yani. Bu toprakta bu bu kadar olur. Yani toprağın organik maddesi eksik. Ve çok güzel filiz gelişimi var. Çok güzel. Bak hocam şunlar var ya şunları. Bu, bu dalın gelişmesini engelliyor bak. Şu dal, yaşlı dal, kök, bunu kesmeliyiz yani. Bunu kesersek şu heh, evet.
Evet. Adem Bey sen söylemiştin de ben fırsat bulup hani dikliklerin hepsini kes demiştim. Bak şu da var. Şu, şu.
Evet. Evet yani yaşlı.
Bunu şuradan kesecek, şuradan he.
Bak şu var ya şu on numara beş yıldız olur yani.
İşte yapamadık.
Evet.
Bak şuna baksana abi. Bu şimdi e, lider dal ben nasıl bırakayım burada? Değil mi?
Hepsi aynı.
Evet. En azından şu yaşlı enerji çekiyor abi. Şunlara bak ya, enerji çekiyor. Enerji çekiyor. Evet e, değerli dostlar.
Şunları görüyor musun Adem'le?
Her seferinde geldiğim zaman konuşuyoruz. E, Mustafa Yavuz abimiz burada bir şeyler yaptı. Alaplı'dayız şu anda. E, burası e,
Şu karşısı gibiydi.
şu karşısı gibi liken, e, yani çok küçük boyutta e, bitki örtüsü vardı. Aynı Akdeniz sahili, sahili gibi. Burayı bu şekilde biz e, verimli bir e, tarla, verimli bir fındık bahçesi altyapısını oluşturduk. Gördüğünüz gibi. E, ama tabii ki bunlar daha da güzel olacaktı. Abi gelir misin az? <laughs> Başkan şurayı bak zoomlayabilirsin. <laughs> Fındığa bak mübarek yani.
Evet, fındık var.
Bu yıl bu yıl burada e, çerezlik fındığımız var herhalde. He?
Var. Geçen sene bir kova toplamıştık. Bu sene üç kova toplarız.
Ne?
Geçen sene toplamıştık biraz.
Oho oho oho. Evet, bayağı fındık var bak. Şurada.
Var. Olacak inşallah.
Yani ben aslında bunun şu anda fındık verme taraftarında değilim.
Biz de fındığında değiliz.
He. Bak, bak abi, şunda var.
Biz ağaç olsun istiyoruz. Büyüsün. Evet.
Bunda var.
Dört tane de onda var.
Dur. Bunda da var.
Dört tane de onda var.
Buyur başkan, görebiliyor musun? Yani biz ama biz burada aynı dal, tek dal e, fındık var. Biz fındığında değiliz olayın. E, verime yattığını size söyleyeyim. Zaten bir e, çok yıllık bitkilerde verim varsa onda boylanma olmaz.
Evet.
Boylanma olmaz. Evet. E, Mustafa abi burada yerinde söyleyeyim ben sana o zaman. Büyüme evresi devam ediyor. Mor yapraklar var.
Evet.
Şu anda mesela bir karış gibi büyütmüşüz. Ama şu anda yağmur yağıyor. Hocam şu anda yağmur yağıyor. Bunun en güzel beslemesi şu yağmur.
Evet.
Kökte de varsa bir şeyler değme keyfine. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Amin.
Ee, şimdi kıymetli arkadaşlar, ben Mustafa abimizin e, sonbaharda hazırlamış olduğu e, kompost e, çalışması var.
İnşallah.
E, birazdan da oraya geçiyorum. Aynı videonun devamında devam edeceğini ben e, size belirteyim. Şimdi tek video halinde e, iki e, bahçemizdeki e, fındığımızın gelişmesini gösterdim. E, şimdi de oraya gidip oradaki e, humusun olum özelliğine bakacağız. Baharın şu anda güzel bir yağmur yağdığından dolayı üstü kapalıydı. Açılmasını orada önermiştim yolda gelirken. Şimdi oraya geçiyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Evet.
Salatalık, biber falan dikmek, domates dikmek için biraz almıştım size.
Abi marul da burada büyümüş ya.
Tabii marul daha büyüğü vardı burada, aldık.
Mustafa abi tam organik, bunu al da bana bak. Akşam bunu lezzetli lezzetli ye.
Sen bunu aç diyorsun değil mi Adem?
Abi aç aç. Bak patates bile yetiştirmişsin burada. Evet, buranın toprağı bu arkadaşlar.
Parçalanıyor işte.
Ne? Ee, Mustafa abi bu abi güzel. Fermente olmuş. Onu baştan söyleyeyim. Al abi sen.
O tarafa çekelim abi. O tarafa çekelim.
He, ver.
Bunu da buradan alalım. Gönder abi. Orada toplu kalabilir Adem Bey. Adem Bey şimdi sopa lazım dersin.
Heh. Ben de onu arıyordum. Oh. Şimdi Mustafa Bey bakalım, gel beraber bakalım gel.
Of, solucanları gör.
Gelir misin do- dostum? Bak gel.
Ben baktım Adem Bey.
Şu solucanları gösterir mi? Sarı kuyruk hem de. Değerli arkadaşlar, e, Mustafa Bey'in yapmış olduğu e, bitki besleme kompostusu gerçekten e, mükemmel bir şekilde gelişmiş. Süper de solucan e, Altyapısına oluşmuş bu çalışma. Mustafa abi bak şu, eğer bir bitkide, bir humusta değerli arkadaşlar şey varsa, canlı materyaller varsa o tamamdır.
Öldürme solucanlarımı. Niye öldürüyorsun adam? <laughs>
Onlar ölmez kolay kolay.
Şuraya baksana.
Şuraya bakıyorsun anaç.
O yok, bu başka. Bu o, toprak solucanı. Bizim için önemli olan şu küçük solucanlar.
Tamam işte.
Bak şunlar. Bunlar. Şunlar. Ee, Mustafa abi sen şimdi ne yapacaksın değerli arkadaşlar? Fazla ben burada e, konuyu e, dejenere etmek istemiyorum. Tam bir bitki e, dostu bu. Oluşmuş. E, gayet güzel. Bak burada canlı solucanlarımızı gördün değil mi abi? Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu e, Mustafa Bey e, evet abi.
Şunu görüyorsun değil mi?
Benim görmem önemli değil abi. Buyur. Bunu e, çiftçiliğe önem vermiş, organik beslemeye önem vermiş çiftçilerim görsün. Bu şu anda yüzde otuz kırk solucan yediğini burada yapacağını yapmış.
Evet.
Yediğinin yarısını bırakır. Ee, kıymetli dostlar, e, çok şeyler var konuşacak da biz yine kenarından köşesinden gidelim. Ee, bize ne sağlayacak bu çalışma? Mustafa Bey, bunu içerisine yalnız Mustafa abi işe yaramayan, e, işe yaramayan derken e, şu mineral bakımından e, zengin olan o topraklarla bunu karıştır. Koyduğun zaman e, o fındık e, diplerine koyduğun zaman bu topraktan koyduğun bu organik humusun üzerine koy.
İplerine.
E, buradaki yapacak olduğu görev nedir? Bir, alttaki e, toprağımızı çözeceğiz, kabartacağız. Toprağın nem tutma özelliğini artıracağız. Bir de e, bu yukarıdaki üzerine koyduğumuz e, toprak ise yine çözümlenecek. Hem altı çözümlenecek hem üstü çözümlenecek.
Hem üst.
Tamam mı güzel e, abicim? Bunu bu şekilde yapıyorsun ve burada e, canlı materyaller olduğu için bu solucanlar e, yıllar yılı o toprakta görev yapacak. Yani yediği bu humusu yüzde elli gübresini bırakacak solucan. yüzde elli gübresini bıraktığı gibi, yani e, dışkısını bıraktığı gibi bu ne yapacak? Toprağın nem tutma kapasitesini artıracak. Sizin orası kalsitli, kireçli taş.
Evet.
Onun e, ne yapacak? E, şeyini e, yükseltecek. Toprağın e, kalitesini artıracak. Nem tutma özelliğini artıracak. Güzel bir çalışma yapmışsın ama e, ben <coughs> şimdi soracak çiftçiler diyecek ki ya kaç kilo, kaç ton buraya hayvan gübresi, kaç ton e, fındık zurufu koydu diyecek.
Evet.
Yani çok çok koydun ve söyle.
Söyleyeyim mi?
Üç traktör aşağı yukarı hayvan kemresi.
Evet.
Ee, on bizim burada pat pat dediğimiz beyaz su kamyonetin kasasıyla fındık kabuğu.
Evet.
Aşağı yukarı bir buçuk iki ton da Leonardit.
Leonard da koydun değil mi buna?
Tabii. <laughs>
Ya tamam da Mustafa abi sen şimdi e, bizim mesleği elimizden almaya çalıştın.
Yok.
He?
<laughs> Almıyoruz da.
Almıyorsun değil mi? Ee, sizi tebrik ederim.
Leonardit de koydum. Kepçeyle karıştırdım.
Sizi tebrik ederim ve kutlarım. Gerçekten çok kaliteli bir ürün oluşmuş arkadaşlar. Yani ben e, burada hep beraber sonucu görmek istiyorum. Bak yağmur yağıyor. E, üzerimizdeki e, yağmur zerreciklerini görebiliyorsunuz ama ben bundan zevk alıyorum. Mustafa abimi de huzurunuzda kutluyorum. İşte o e, toprak e, verimliliği az olan toprağı e, kameraman şuraya çeker misin? İşte bu şekildeydi. O bahçedeki fın, diktiğimiz fındıkların üzerindeki maki topluluğu bu şekildeydi arkadaşlar. Ama biz ne yaptık? Yapacağız. Şimdi Mustafa abi gelir misin şöyle yanıma? İşte bu e, solucan e, ordusuyla beraber o fındığımızın üzerine e, ocakların dibine koyacağız. Üzerine demişim. O ocakların dibine, diplerine koyarak toprağımızı zenginleştirmiş olacağız.
Diplerine koyacağız.
İşte benim burada iki üç yıldır, yıldan beri koştuğum, e, mücadele ettiğimiz şey verimsiz, kalitesiz demeyeceğim, verimsiz, organik maddesi düşük bu tür araziyi nasıl verimli duruma getiririz? Biz onun başarısını burada görmekteyiz. Bir ayrı konu daha burada dile getireceğim kıymetli dostlar. E, etrafta o kadar güzel manzara gördüm ki e, Mustafa abimizi burada örnek görerek birçok e, atıl durumda olan e, fındık, evet, bahçelerimizi çiftçilerimiz orada verimli, e, katma değer sağlayacak ürünle donatmaya başlamış.
Karşılarda olduğu gibi.
O beni çok mutlu ediyor. Yani burada onlarca bahçe size e, gösterebilirim ama e, ben öyle bir başkasından izin almadan da konuşmayı, e, onları göstermek de istemediğim için öyle e, şu anda yüzeysel bir sunum yapma ihtiyacı duydum. Ben Mustafa Yavuz Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum. Ee, Mustafa abi o marulumu al abi, afiyetçe onu.
Aa, sen al.
Yok yok, ben ne yapayım abi, ben şimdi e, nasıl lezzeti?
<laughs> Ben geçen aldım birkaç tane buradan. Güzel.
Evet, on numara. Ben e, tebrik ediyorum güzel abimi. E, yani ihtiyacı yok Mustafa Bey'in, onu da söyleyeyim ama e, bu tür örnek çalışmalardan zevk aldığına inanıyorum. E, bizi de burada yalnız bırakmıyor Mustafa Yavuz Bey'e. Huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Böyle bir e, örnek çalışmayı bireysel olarak e, yaptığı için kendilerine e, kendilerini kutluyorum ve e, sağlığında da inşallah Rabbim şifalar nasip eder.
Amin inşallah.
Ufak bir kısa devresi var. E, ondan muzdarip inşallah inşallah.
Onu da aşarız inşallah.
Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.